Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pancar turşusu yapacağız. İlk öncelikle bu pancarları yarısına kadar koyacağız. Evet, neredeyse yarısına kadar doldurduk. Birazcık da sarımsak ekleyeceğiz. Şöyle birazcık katalım. Sonra bir daha pancar koyacağız. Birazcık da sarımsak koyacağız tekrar. Şöyle bir, iki, üç tane. Son olarak da pancar sirkemizi koyacağız. iki üç güne hazır olacak.